Hanımlar beyler, iki fenomen isimle devam edeceğim. Birisi Cengiz Semercioğlu, Hürriyet Gazetesi yazarı ve TV yüzümüzde yeni kanalımızda sabahın ilk saatlerinden başlayarak bir magazin programı sunuyorlar. Seren Serengil ile diğer fenomenle beraber harikulade bir ikili oluştular ve TV100'de sundukları Duymadık Demeyin isimli magazin programı diğer kanallardaki magazin programlarını da geçerek hem YouTube üzerinde hem yayınlarda hakikaten daha ilk haftadan olay oldu. Hanımlar beyler, Seren Serengil ve Cengiz Semercioğlu. Ne tatlısın.
Çok teşekkür ederim. Sen?
Her şeyi sana göre ayarladık.
Hiç öyle değil. Eski yıllarda masa bu tarafta olurdu. Çünkü benim açım bu tarafa bakan açıydı.
Benim masam hiç o tarafta olmadı, o beyazdı.
Sen?
Beni karıştırıyorsun. Benim daha uzunum, kumralım ve şu anda daha şişmanım.
Yok. Sen masa koymuyordun zaten. Bütün dekoru kaldırtıyordun. YouTube'da var.
Senin için neler kaldırttım, her şeyi kaldırttım senin için. Masaları, her şeyi. Şunu sadece bir dakika, bir şey isteyeceksin.
Ay çenem çıkacak.
Dişçi de gibi olacak, tamam geçti. Şimdi çok güzelsiniz her zaman olduğu gibi. Fakat lenslerinizde bir problem var. Gözleriniz kaç numara?
7.
<laughs> Kör.
Ne yakını ne uzağı göremiyorum. Seçimler ondan böyle. <laughs>
Yayında beni göremiyor.
Göremiyor mu?
O yüzden,
Tabii
Ha.
belki de o yüzden zaten yap.
konuşuyoruz ama birbirimize bakmadan boşluğa bakarak.
Belki de o yüzden beraber yayın yapıyoruz.
Çok iyi bir ikili oluşturdunuz. Programınız Duymadık Demeyin.
Maalesef, maalesef iğrenç bir isim.
Evet. Sen nefret ediyorsun bu isimden. Ve her program başlarken Cengiz'e böyle bir şey yapıyorsun, laf ediyor.
Duymayan kalmasın bizim programın adı esas.
Evet. Sonra ne oldu?
Fakat Star TV tabii biz önemli bir marka oluşturduğumuz için ama bizi kaçırdılar, ismi vermiyorlar. O yüzden <laughs> mecburen bu da kendince uğraşmış uğraşmış günlerce düşmüş duymadık demeyini bulmuş.
Duymadık demeyin.
Evet.
Kötü mü arkadaşlar?
Hiçbir cevap yok gördüğünüz gibi.
Ya doğruyu söyleyin Allah.
Belki Seren haklıdır.
Anlaşıldı.
Duymayan kalmasın daha iyiydi.
Evet.
Peki bu ikili de ben tabii ki Cengiz seni çok seviyor, çok methediyor. Bizim de TV yüzümüzün ilk beyin takımının toplantılarında ben sordum, dedim ki niçin Seren Serengil lazım, niçin Seren Serengil lazım? Bir türlü anlayamıyorum. Yani ben sana karşı bir oy kullandım ilk beyin takımının toplantılarında. Neden? Çünkü bence Cengiz'in Show Radyo'da her gün 4 ile 6 arasında yaptığı program hem telefon bağlantıları hem işte gelen konuklarıyla falan çok iyiydi. Biraz Cengiz'e yüklendim. Samimi söylüyorum. Dedim ki senin kimseye ihtiyacın yok artık. Sen tek başına bu işi gayet güzel götürüyorsun. Sonra Cengiz bana dedi ki hayır dedi, Seren Serengil gerekiyor, Seren Serengil gerekiyor.
Ay iyi ki doldur.
Ben Cengiz'e dedim ki sen artık dedim Seren Serengil manyağı olmuşsun. <laughs> Neyse sonuçta kabul ettirdi ve siz beraber programa başladınız. Ve ne zaman ki her sabah ki o saatlerde uyumam gerekiyor. Size takılıyorum, geliyorum. Bir işte bir yarım saat seyrediyorum, sonra bir saat seyrediyorum. Bazen uyku tutmuyor, 2 saat seyrediyorum falan. Ne zaman ki sizi seyretmeye başladım, senin büyüğünü anladım.
Gerçekten.
Sende bir şey var. Belki biraz çözdüm.
Çözebildi mi ne olduğunu? Heh.
Seren'deki şey, çok akıllı gibi görünmüyorum ama fena yaparım. Kesinlikle yaptığı şey bu ve sen de buna tav oluyorsun. Yani Seren durup dururken çok doğru bir noktadan giriyor. İlk başta şey diyor, bu niye böyle diyor ki şimdi diye düşünüyoruz ve sonra aranızda bir tartışma başlıyor.
Çok klasik.
Harikulade bir münazara ekibi oluşturuyorsunuz ve çok akıllıca yapıyor onu. Ve sonra hangi olay varsa magazinde mutlaka sen bir tarafa alıyorsun, sen de bir tarafa alıyorsun ve biz bir debate izliyoruz. Politikacıların yapması gereken şeyi Türkiye'de siz yapıyorsunuz.
Magazinde yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet. Ama Okan'ın anlattığı mesele doğru biliyor musun? Senin aleyhinde oy kullandı.
Ama iyi ki dolduruşa <laughs> gelmedin çünkü bensiz olamazdı. Ya aslında Cengiz'in yanına kimi koyarsan koy olamaz. Benim yanıma da kimi koy. Ben de bu sizden önce yani tevazu gösteremiyoruz bu konuda.
Birazcık tevazu ne olur yalvarıyorum. Birazcık mütevazı olmaya çalışsan.
Neden biliyor musun? Gösteremiyorum. Neden? <laughs> Çünkü Türkiye'de biz aslında magazin programı yapıyor gibi gözüksek de ve temalarımız bu insanları eleştiren bir program olsa da aslında ben ve Cengiz alttan alttan aileyi bozan, işte aldatan, işte onun kocasına bakan falan bunları irite edip, bunları küçük duruma düşürüp, bunları bu şeylerden vazgeçirmeye çalışıp, birilerinin yuvasını kurtarmaya, aslında sosyal sorumluluk projesine dönüştü bu.
Kendisi böyle bir sosyal sorumluluk projesi üstlendi.
Hastalanıyorum çünkü. Bu benim, çünkü bende de küçükken annemle babamı da bir kadın aldatmış, ayırmış. Dolayısıyla böyle konular hep de zaten magazin onu ondan ayrılması, onu onun aldatması değil mi zaten? Yani çünkü sanatçıların yaptığı şarkıları konuşmuyoruz. Ayrılıklarını, barışmalarını, kavgalarını, aldatmalarını konuşuyoruz. Dolayısıyla bunlardan yola çıkarak aslında bu kötü örnekleri gösterip bunları biraz korkutup caydırıcı, çünkü bizim konuşmalarımız caydırıcı oluyor. Yani biliyorsun hapiste bile girdim bu konuda artık yani. Hani bu o caydırıcı bir şey haline getirip bunları birazcık, çünkü bunlar televizyon aynı zamanda hem eğitici hem öğretici de bir kurum ya, bir durum ya.
Onu soracağım.
Birazcık insanların dikkat etmesi gerekiyor. Madem topluma örnek teşkil ediyorlar. Aslında biz magazinden yola çıkarak birazcık aileleri koruyan, kadınları, iyi kadınları koruyan falan bir programız. Yoksa biz herkesle aynı magazin konularını işliyoruz. Ama niye biz ilk 20'ye giriyoruz da öbürküler ilk 100'e girmiyorlar hala? Hele biz yokken hiç girmiyorlardı. Şimdi bizde haber çalıyorlar, 95. oluyorlar gene de. Yani
Bu tevazu meselesi haklısın.
Cengiz, ben haklıymışım. Bu kıza itiraz etmekte kesinlikle hak. Hatta programa bile bir daha çıkmasını istemiyorum. Ya benim çok eski arkadaşım bu kadar. Yani aslında ikinizin ne yapıyor olduğunuzu izin verse ben ona söylesem ondan taraf olacak. Diyor ki biz aldatmak isteyenleri korkutuyoruz. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Nasıl korku? Mesela sokağın başından C falan mı yapıyorsun?
Deşifre ediyorum.
Kim kime aldatacaksa aldatıyor zaten. Siz hayır, siz şunu yapıyorsunuz.
Aldattığını evet.
Siz ahlaki bir tartışma başlatıyorsunuz.
Aynen.
Ve bu çok doğru. Mikrofonunu bırak. Sürekli ses gidiyor.
Düşecek.
Düşmeyecek bebeğim.
Tamam, peki.
Düşerse ben tutarım. Bir ahlaki tartışma başlatıyorsunuz ve sorumluluk sahibi bir gazeteci. Bir gazeteci bu adam.
Evet.
Bunca yılın gazetecisi. Ve bir kadın bakış açısına, kadın duygularına sahip bir taraf, ikisi aralarında bunu etik olarak tartışıyorlar. Ve diğer programlarda göremediğimiz şey bu. Diğer programlarda göremediğimiz şey, çünkü siz hakikaten samimi bir iş yapıp bir tartışma başlatıyorsunuz. Benim sevdiğim taraf bu. Yani ben hem senin açından bakıyorum, hem onun açısından bakıyorum seyrettiğim zaman.
Ve bak, bu mesele samimiyet dediğin doğru aslında, biliyor musun?
Evet.
Çünkü gerçekten benim Seren'le bir konu üzerine, herhangi bir konu üzerine, şu kino üzerine ortak bir şey düşünebilmem, ortak bir paydada buluşabilmem mümkün değil. Bunu
Buna Amerikalılar love to hate diyorlar. Yani hem aşıksın
Evet.
evet, hem nefret.
hem nefret ediyorsun.
Hem nefret ediyorsun. Aynen.
Böyle bir çekişme.
MTV'de bir Beavis and Butthead vardı biliyor musun?
Ne vardı?
Beavis and Butthead. İki tane böyle çizgi film karakteri devamlı birbirlerine böyle kötü şeyler söylüyorlar.
Evet.
İğrençsin falan bilmem ne falan. Biz ikimiz <laughs> böyle.
Beavis and Butthead.
Evet.
Evet.
Evet, harika. Peki programınıza biraz bakalım neler yapıyorsunuz.
Bakalım.
Şunlar var ya şunlar. Bunlar gidecek bir tek.
Ha, bak gıdı, bak o gıdı meselesi var.
Bir de şu alnındaki çizgileri aldık mı sen zaten yakışıklı adamsın. Prima olacağım.
İyi durumdasın abi.
İyi durumda.
Yes.
Erkeklerdeki en büyük Klibimin montajı bitti artık.
İzledim. Yayın akışında da göstereceğim size.
Hayır, klibini şu an gösteremezsin.
Dur. Ben ışığınıza bayılıyorum. İlk başta böyle bir ışığınız yoktu. Sen sonra galiba masanın altına bir ışık kamyonu aldın değil mi?
Şundan var ben karşımda. Bunun yani ikisini birleştirsen şöyle bir şey var karşımda.
Hayır.
Çünkü
Isınmıyor musun?
Bunu
mesela
Alttan alta yanmıyor musun?
çarpı çarpı 4 diyorum sana Okan. Bak. Ve şimdi bu kendi karşısına bunu koydurdu.
ama mesela bir şey söyleyeceğim. Buranın ışığı hiç güzel değil.
Buradan kameraya bakabilmen mümkün değil.
Mümkün değil.
Karşıdan büyük bir ışık huzmesi geliyor.
Evet.
Nasıl biliyor musun? Gözlerin kör oluyor. Bana diyor ki lütfen aynısını sen de koydur. Bir gün koydurmaya kalktım.
Çünkü çok kötü çıkıyor yani.
10. dakikada gözüm kör oldu.
Yanıyorsun, evet.
Ve ısı.
Bu nur inmiş gibi değil de alttan nur çıkmış gibi bir aydınlanması var şöyle, ama tabii ki
Tabii. <laughs> Seren öyle yayında.
Ama mesela çok karanlık.
göz altları için falan gerekli.
Yok, gözaltı için falan değil.
Ben şu anda fazla makyaj görmüyorum sende ama televizyon programında daha çok makyaj yapıyor musun, öyle mi?
Işık. Evet, vaktim. Daha çok özeniyorum tabii kendi <laughs> programıma. Şimdi buraya yani seni çok sevdiğimiz için apar topar geldik ama orada sabahleyin kendi sahneye az solist gibi çıkarmış gibi çıkıyorum. Çünkü benim seyircim, beni seven hanımlar benim gibiler zaten. Süslüler.
Seviyorlar. Saçımı nasıl yapıyorum, gözüme ne sürüyorum, dudağıma ne sürüyorum. Onu bir gün yapmadığın zaman niye farını renkli sürmedim bugün diye kızıyorlar mesela bana. Yani beni böyle kabul ettiler, böyle seviyorlar. Benim bir tarzım var, o tarzı seviyorlar, benimsiyorlar.
Son kocanla kaç kere evlendin? Bir Maldivler'de <laughs> aynı kocayla kaç kere evlendin? Bir Yaşar'la. Bir son görüntüler Maldiv'dendi galiba.
Evet.
Ne kadar sıkıcı bir yer. Benim içim fena oldu. Benim içim sıkıldı. Sonra sevgili eşinle konuştuk. O da dedi çok sıkıldık, çok daraldık dedi. Çünkü Maldivler dediğimiz bir yer, hani Maldivlere gidiyoruz diye bir yerin adı Maldivler değil, bir sürü ada var galiba. Değil mi?
Yani her ada ayrı bir otel.
Siz her adada bir adada evlendiniz. Ondan önce bir yerde daha evlendiniz.
Yok biz orada
Bodrum, ben 3 tanesine gittim.
Sen üç tanesine mi gittin?
3 tane düğünlerine gittim. Bir Bodrum'da gittim, bir İstanbul'da gittim. Bir de başka bir yerde daha bir şey yapmışlar.
Anlamıyorum. Kendinizi mi önemsiyorsunuz, evliliğinizi mi önemsiyorsunuz? Niye üç kere evleniyorsunuz?
öyle değil. Biz Saint-Tropez'e gittik ve orada Marsilya'da ancak konsolos olduğu için Marsilya'da evlendik. Nikah kıyıldı orada ama düğün yapamadık. Düğün yapamadığımız için de Bodrum
Saint-Tropez ile Marsilya arası bayağı bir uzak.
1,5 saat.
1,5 saat, evet.
Evet, yani Saint-Tropez'e gitmek istedim.
Saint-Tropez'e gidip...
Saint-Tropez'de veyahut da işte Monte Carlo'da bir yerde evlenmek istedim. Sonra da öğrendik ki konsolosluk sadece Marsilya'da var. Oraya gittik, orada evlendik. Orada ama annemizi falan filan çağıramadık. Arkadaşlarımız vardı. Dolayısıyla da bir düğün yemeği yapmak istedik. Onu da Bodrum'daki evin bahçesinde yaptık. Hani arkadaşlarımız gelsin diye. Oo.
Seren'in Instagram görüntülerine bakalım. Orada düğün de var. Evet.
Aşkıma bak ya. Kahvaltıyı söylemiş. <laughs> Aşkım.
Hayatım.
Teşekkür ederim.
Kahvaltı meyve bir arada <laughs> geldi hayatım. Kusura bakma.
Ya dedim ki ne istersin dedi. Kahvaltı istiyorum dedim. Bir de meyve tabağı dedim. Meyve tabağı da bu geldi <laughs> arkadaşlar.
Aradım arkadaşlar, ağaçlardan söküp getirin diye.
Dur. Galiba odanızın önündeki havuz değil mi orası?
Evet, kendi odamız orası.
Odanızın önündeki havuzda ben ilk bunu seyrettiğim zaman şey anladım. Sen varsın, kocan var, bir adam daha var. O adam kim? Maldivler'de bir tane Türk var orada. O da bunlarla aynı odanın önündeki havuzda.
Onun orada karısı da var ama aynı. Ya o bizi çektiği için, karısı eşi çektiği için benim klip tabii eşi çekiyor.
Ha, eşi mi çekiyor? Ha.
O yüzden biz <laughs> couple olarak <laughs> aslında
Hay ama bunu anlatsana, videoda söylesene diyor. Balayındayız, havuzumuzdayız. Bir de başka bir adam var. Diyorum ki üç kişi ne balayı yapıyor bunlar? Söylesene eşi de burada, o çekiyor filan diyerek.
ama biz oraya canım benim, biz oraya balayına gitmedik.
Belki garson tutuyor çünkü.
Biz oraya benim şarkımın aslında klip çekimi için gittik. Gitmişken de böyle bize bir balayı, evet gitmişken de balayı kıvamında
Balayı yaptık.
Evlenelim dediniz.
Evet.
tadında geçti yani.
Peki devam edelim.
O da klip yönetmenim Coşkun Turgut.
Sabah çıktım ağaçtan topladım.
Bak görüyorsunuz değil mi? Ya önemli olan sen yapmasan da düşünmen önemli.
Bak yumurtanın anlattığı ifadeye bak.
Abi sütü de sen sağmıştın değil mi sabah?
Ah aşkım ya süt.
Sütü de ben sağdım. Çok güzel, eline sağlık. Sağ ol.
<laughs> Aşkım ya. I love you.
Dur. <laughs> Dur. <laughs>
Ya keşke Yaşar da olsaydı ya.
Ya bayılıyorum tarzına. Aşkım ya. I love you ya. Of ya.
<laughs> Çok seviyorum ama gerçekten.
Aşkım ya. Ya. Bunlara seviniyor musun hakikaten?
Seviyorum.
Oradan böyle iki yumurtayı kalp şeklinde kırmışlar filan.
Çok seviniyorum. O gene çok büyük bir şey benim için. Ben nelere seviniyorum bir bilsen ağlarsın halime. Ben her türlü yani bana yapılan her küçük şeye çok seviniyorum ve çok mutlu oluyorum.
Hmm.
O zaman karşımdaki insanı daha çok seviyorum.
Sen bebek misin hala ya? Samimi söylüyorum hakikaten. Ben seni ne çok sene oldu. 20 seneyi geçmiştir tanışalı.
Evet. Evet. Aynen.
Yani ben hep seni böyle... Ya sen bir büyümeyen bebek misin? Neyse, bunun haberi var mı? Cengiz'in bundan haberi var mı? Kocanın bundan haberi var mı?
O da hepsi söylüyorlar yani şey diyorlar ona yani 15 yaşında zeka kaldı diyorlar.
<laughs> 15 yaş zekası iyi, daha aşağı olmasın mesela.
<laughs> Benim birazcık evet büyümeyen bir tarafım.
<laughs> Hayır zeki, bir dakika bir dakika, sen zeki bir kadınsın, bir dakika, burada bir şey yok. Fakat çocuk tarafım var.
Çocuk tarafım var, bir tarafım var evet. O şey işte.
Ama bir şey söyleyeceğim. Babacığın, anneciğin seni şımarttılar. Güzel bir hayatın vardı, güzel bir çocukluğun oldu sanıyorum ki.
Şımarıklıkla
Öyle değil mi?
yani o güzel bir çocukluğum olduğundan dolayı değil ama hep böyle el bebek gül bebek olduğu için hep kendime annem de çok dominant bir kadındı sağ olsun.
Hmm.
Biraz geç büyüdüm belki beyin olarak yani. Böyle olmadık şeylerden hoşlanırım. Evimde saat 6'da evime girerim, köpeklerimle oynarım. Yani hiç kendi yaşımın insanı değilim yani. Ve sevdiğim ve özlediğim ve mutlu olduğum şeyler benim yaşıtlarımdan çok daha farklı. Hani 17-18 yaşındaki insanların sevdiği şeyler.
Hmm.
Hayatım, köpeklerim, işte kocam, orada kahvaltı hazırlayayım, yemek hazırlayayım, işte sinemaya gidelim, onu yapalım.
Hmm.
Ve benim bu kadar küçük bir dünyam var. Çok
Kocan buna hazır mıydı? Bir kere fedakar bir adam. Fedakar bir adam.
Allah Allah, acaba kim fedakar? Ay işte dışarıdan her şeye
Ben böyle bir kavga
Adam
başka göz.
etmeyeceğim seninle.
hapse kadar götürdü seni.
Kocanın ne kadar fedakar bir adam olduğunu sen söyledin zaten. Onu tekrar ediyor. Ay ne kadar fedakar diye benimle mi kavga edeceksin?
Fedakar derken hangi konu içeriğinde yani? Hangi konuda?
Ya hayır ama işte senin bu bir sıkıntılar yaşadın işte birkaç gün yok efendim bilmem ne falan.
Fedakar ama 3 gün <laughs> cezaevine girdim yani. Ona mı fedakar? Tabii ki. Ondan sonra daha büyük fedakarlık yaptı <laughs> bence. Orada fedakarlık değil. Orada arkamda duruşu.
Okan, bunların ilişkisi nasıl başladı biliyor musun? Biz şimdi televizyon programı yapıyoruz. Hapis cezası aldı Seren. Ve hapis cezasını
Bu da Cengiz'in yüzünden oldu bu arada. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz gerçekten?
Kötü partner.
Çünkü zaten o kadın hakkında beni konuşturtmuyordu zaten. Konuşma diyordu çünkü yukarıdan kanaldan diyor telefon açıyormuş kanalın sahibine. Konuşamıyorum. Bir kadın arkada gözüktüğü için girdim içeriye biliyor musun?
Hmm.
Evet, Cengiz bence beni götürmek istedi cezaevine.
<laughs> Hala niye benimle
Orada düşündüm.
Seni
3 gün.
partnersin o zaman?
3 gün.
içeri tıktırmak istedi.
Aynen.
Kesin.
İçeri tıktırdı ve hala benimle berabersin.
Giderken evet tabii seninle beraberim çünkü yani bir şey söyleyeyim.
Canım benim.
Bir tarafım çok seviyor onu gerçekten ve çok özledim onunla program.
Hmm.
6 ay ayrı kaldık çok ama yan yanayken de bu kadar iki insanın yani anlaşamaması ve ayrı düşüncelerde olması gerçekten.
Hmm, hmm, hmm.
Mesela bir konu oluyor. Ayrılık, iki insan ayrılıyor.
Hmm.
Ben bir kadın olarak o iki insanın ayrılmasını istemiyorum.
Hmm.
Tamam. Mesela atıyorum Sıla'yla Ahmet diyorum.
Olaya iyi tarafından bak. Evliliğinizin temelini ben attım hapse girerek.
Kesinlikle.
Çünkü bu yayından çıktı, hapse gidiyor.
Hmm.
Yaşar da o arada. Yaşar da niye Yaşar o ara bizde?
Yayından çıktı, hapse gidiyor.
<laughs> Yani Yaşar niye o ara bizde habire?
İşte evet, Türkiye, evet.
O ara oralarda Yaşar.
Bence siz hep beraber beni içeriye götürün. <laughs>
<laughs> Sonra baktım bunlar, bizim tabii kamerayı taktım ben bunların peşine. Hapse giderken biz de takip ediyoruz. Takip ediyoruz ki bir gün sonra ben bunları yayınlayayım.
Etimden sütümden faydalanıyor. Ben hapise giriyorum, 3,5 atıyorum orada.
Ondan sonra bunlar
Bir baktım polis minibüsün içinde bir kamera. Siz neredensiniz dedi. Biz sizin programdayız diyor. Bizim polis minibüsüne şey koymuş, kamera koymuş.
kamerayla gidiyor bunlar.
Ertesi gün yayınlasın diye.
Yaşar bir tarafta, Seren bir tarafta. Baktım bunların elleri böyle bir anda hapse giderken o Türk filmlerindeki gibi birleştiler.
Ay ya canım benim ya.
Birleştiler ve bir daha da ayrılmadılar.
Bir şey,
Allah ayırmasın.
Vallahi ayırmasın, evet.
aynen o. Her şerde bir hayır varmış arkadaşlar.
Peki, şimdi 9'da başlıyordunuz.
Gerçekten.
Ne oldu şimdi?
Ramazan nedeniyle onu aldık.
10'da başlıyoruz. Hayır, Ramazan
Gayet doğru.
Evet.
nedeniyle falan almadık. Bundan sonra 10'da yapacağız.
Ramazan belli değil.
Bir anlaşabildiğiniz bir konu var mı çocuklar?
Hayır, 10'da yapacağız.
Hayır. Şu, çünkü Ramazan'da herkes oruçlu ve oruçlu oldukları için yataklarından geç kalkıyorlar.
9'da.
Biz de kanalımız biliyorsunuz çok yeni tv100 ve o yüzden 9-11 olan saati bir tık ileri aldık. 10-12 yaptık ki kalksınlar. Oruçlu insanlar daha geç kalktıkları zaman bizi karşılarında görebilsinler. Zaten hemen de reytinglere yansıdı bu. Ama bu demek değil ki Ramazan'dan sonra biz 9'a geçmeyeceğiz.
Ha.
Evet.
Geçeceğiz, geçmeyeceğiz.
<laughs> Geçeceğiz, geçmeyeceğiz.
Güzel izlenmeler alıyorsunuz. Bazı izlenmelerinizin YouTube'daki tekrarları da hemen çok güzel alıyor.
Evet.
Ortalamanız da çok güzel. YouTube canlı yayındaki izlenmeleriniz de çok güzel.
Bu daha hiçbir şey değil.
Artık bugün TV100'ü, Dijitürk 37, D-Smart 37 ve bütün kılçık antenler, uydular, bilmem neler falan her şeyden izlenebiliyor. Aynı zamanda YouTube'dan da canlı yayını var. Güzel içerikler yapıyorsunuz. Yeni dosyalar açıyorsunuz.
Bu daha gerçekten bizim performansımızın %30'u falan. Çünkü yeni bir kanal.
Hmm.
Sen de biliyorsun ki başından beri bu kanalı kurarken gerçekten de çok emek harcandı.
Hmm. Hmm.
Çok kafa yoruldu ve çok kısa sürede Türkiye'de yapılmış Yayına çıkmış herhalde ilk kanal bu.
Hmm. En hızlı.
2,5 ayda çok hızlı bir şekilde yayına çıktı ve 2,5 aydan sonra bugün işte ikinci haftamız değil mi? Senin ikinci programın ve ikinci haftamızda bunun geri dönüşümü çok hızlı bir şekilde oldu.
Evet, aynen. Evet, aynen.
Dolayısıyla şimdi bunları oturtmaya çalışırken bizim geçmiş performansımızdan tabii ki bir tık daha altındayız. Ama bunu
Kim diyor onu ya? O kendi adına konuş. Ben gayet performans.
içerik olarak diyorum, içerik.
Bize içeriye gerek yok. Senin anlamadığın bir şey var.
Bak, bir şey söyleyeceğim.
Bizim için...
Hakikaten sizi uğurlayacağım.
İçeriğe gerek yok. Koy Seren'i.
Gidip kavganızı dışarıda yapın.
Hayır ama bir şey söyleyeyim. Öyle saçma sapan şeyler söylüyor ki gerçekten.
Koy koy o zaman, koy Seren'i.
Senin klibine bakmak istiyorum. Klibini Cengiz yayınlamak istiyor.
Hayır.
Seyrettim o programı. Klibini Cengiz yayınlamak istiyor.
İstemiyorum. Evet.
Sen yayınlatmıyorsun.
Evet.
Zorun ne kadın?
İstemiyorum yani.
Niye, nasıl klibini niye çektin o zaman?
Herkes klibini yayınlatmak istiyor.
Çünkü şöyle her yere haksızlık olmasın.
Evet.
Her yerde aynı anda çıksın diye.
Yahu kendi program yaptığın kanalın başka kime haksızlık olacak?
Çünkü orada Seren, burada şimdi magazin programı yapıyorum. Bu bay ay ama orada da şarkıcı Seren Serengil olarak varım. Şimdi bir ayrıcalık yapmamak istedim yani hakkaniyetli davranmak istedim.
Ben ne yaptım?
Peki haklı. Peki tamam doğru.
Ha?
Yayınladım.
Peki.
Yayınlayamadın hepsini.
Peki o zaman klibini göstermeyeceğiz.
Bir kısmını gösterebilirsin. Çok az. İstediniz diye yani.
Ne kadarını gösterelim?
İşte yani hepsini göster.
Peki biraz gösterelim. Peki. Vermeyiz. Fazla veremeyiz.
<laughs> Aynen.
Çok fazla onlara. Bu kadar güzel klip bu seyirciye fazla.
<laughs> Estağfurullah.
Hak etmiyorlar. Ya Seren ya. Çok güzel olmuş hakikaten. Görüntülerin falan güzel. Klipte bir yenilik var mı?
Ne gibi?
Yani yeni bir şey oluyor mu? Sen dolaşıyorsun çayırda, çimende, kumsalda. <laughs> Havuza giriyorsun. Banu Alkan'dan beri böyle biliyorsun bu olay.
Aynen, aynen. Ama <laughs>
Ondan sonra gözlüklerin falan, her şeyin çok güzel.
şarkı yabancı bir şarkı. If I Never Sing Another Song diye bir şarkı. Matt Monro diye bir adamın.
Biliyorum annenin çok sevdiği bir şarkı.
Ay sen bayağı takip ediyorsun beni.
Sizin evde ben
Bak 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 bayağı beni takip ediyor.
Gördün mü bak?
sizin kurbanınızım sabah, her sabah sizin kurbanınız benim.
Benim fanım çıktı. Vallahi seyrediyor adam.
Her şeyi hatırlıyorum, her şeyi hatırlıyorum.
Evet, bravo.
Programınızı çok, bir de bir defa kanalımız yeni, kanalımızı seviyoruz. Dikkatle takip ediyoruz. İkinize bayılıyoruz, harikuladesiniz.
Bayağı büyük transferler var. En büyük transferimiz sensin tabii ki.
Ben bir transfer değilim. Ben bir yerde değildim. Ben sokakta dolaşıyordum.
Nerede de?
Beni buldular, kanala getirdiler. Ben bir yerde değildim.
Tamam seni getirince.
Transfer sizsiniz. İkinizsiniz transfer.
Ama sen de var. Okan Bayülgen var. İşte biz varız. Zaten başka birisine de gerek var mı?
Başka birisini almaya gerek yok. Herkesi kovduracağım. Üçümüz kalacağız. Üçümüz kalacağız.
Ana haberler, ara haberler.
Ana hep beraberce yaparız. Dövüşe dövüşe. Peki alkışlıyoruz Seren Serengil ve Cengiz.